Merhaba arkadaşlar, ben Zekeriya Koçak. Ee, bugün sizlere Fireworks'te, Adobe Fireworks'te e, var olan bir sitenin tasarımını yapmayı göstereceğim. Kısa kısa anlatacağım ve önce yaptığım tasarımı göstereceğim tabii. Ben Facebook'un tasarımını yaptım. Fireworks'te açacağım bunu. Ee, yaptığımız herhangi bir sitenin tasarımında da aynen alacağımız sonuç bu olacak. Şu klasör yapısını elde edeceğiz. Ana sayfa, ana sayfa kopyasını aldım daha doğrusu. Master page ve Zekeriya diye. Facebook'un iki sayfası olduğu için ana sayfa ve profil sayfası. O yüzden iki sayfa. Ee, bir sonraki tasarımı hangi siteyi seçersek ona bakacağız ve kaç sayfası ona göre uzayacak. Yani gör-, basit bir yapı aslında. Hani aslında Facebook daha çok uzuyor falan ama ben direkt diğer haberler diye bunu uzatmadım o kadar. Çalıştıralım bir. Gerçi böyle çalıştırmalıyım. Şöyle yapalım. Klasör yapısı bu. Export ettim ben bunu tasarım bittikten sonra. Ana sayfayı açtım mesela örneğin. Gördüğünüz gibi bunlar geldi. Bunlara istediğiniz gibi link verebiliyorsunuz. Ben Zekeriya Koçak'a tıkladığım zaman tabii internetiniz bağlıysa direkt benim kanalıma gidiyor. Ee, paylaş butonu olsun. Ne bileyim. Beğeni butonu, yorum yap falan. Yani bunların hepsine aslında boş link verdim. Yani link vermek size kalmış bir şey aslında. Bu da e, profil tasarımı. Kendi Facebook profilimin tasarımını yaptım. Ee, yani basit bir yapı. Dediğim gibi. Aynısını başka site için yapacağız. Ana sayfaya geri döndük. Yani burada da bu da slice mantığı. Zaten menüden diğer menüye geçme, diğer sayfaya geçme de hotspot ve slice mantığı. Şimdi e, Facebook tasarımını ben yapmıştım zaten. E, şöyle yapalım. Önce yapıyı anlatayım. Örneğin hangi siteye tasarım olarak alabiliriz? Açık Akademi diyelim. Girdik buna. Evet. Şöyle bir yapı. Menüler açılmıyor. Açılır menü değil. Evet. Şurada bir üstüne gelince durumu var. Bunlara tıklayınca ha, aynen. Biz bunları da üstüne gelince diye yaparız. Arama butonu var. Butona tıklayınca evet bilgi veriyor vesaire. Bunlar resim, resim. Devamına tıklayınca nereye gidecek acaba? <clears throat> Footer'da da pek fazla bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Evet, bu sayfalar böyle devam eder. Footer'da ekstra bir şeyim yok. Tamam. Şimdi diğer sayfalarımı da kontrol edeyim. Evet, bunlar da resim resim.
Başarı hikayeleri diye sayfası varmış. Evet, bu da iyiymiş. Açık Akademi T V. Bu uzun olması lazım bayağı. Oh oh maşallah. Bu bayağı uzuyor. Tabii biz bu kadar uzatmayız bu yapıyı. Dediğim gibi ben Facebook'u da uzatmamıştım. Yani Facebook'un sonu yok zaten bildiğin. Her dakika herhangi bir durum ya da fotoğraf, herhangi bir şey paylaşılabiliyor. Tamam, bu da kısa. Açık Akademi T V'de sadece biraz kısaltacağız orayı. Ana sayfamız da bu şekilde. Tamam, ben bu linki kopyaladım. Kontrol C. Ee, şimdi ekran görüntüsü almamız lazım bizim. Tasarım yapmadan önce zaten, e, var olan bir sitenin tasarımını yapmak, e, sıfırdan bir tasarım düşünüp sıfırdan kendi yaratıcı zekanızla düşünüp yeni bir tasarım ortaya dökmek zordur. Bayağı zordur. Yani önce rakip analizi yapılmalı vesaire vesaire. Bunun tasarımı için önce, e, neden Firefox Mozilla'da açtım bunu, onu göstereyim. Mozilla'da şu eklenti var. Yani Screengrab dediğimiz bir şey. Şöyle yapalım. Google'a yazalım onu. Screengrab. Bu yani ekran yakalama gibi bir şey. Ekranı tutma da diyebiliriz İngilizce çeviriden. Bunu add to Firefox, yani Firefox da olabilir. Bunu ekle diyorsunuz ve yani tıkladıktan sonra inmeye başlıyor. yirmi saniye falan sürüyor. İnternet hızınıza göre de değişebilir. Şuraya şu, e, dünya ve dosya şeklinde geliyor. Save and complete page frame, yani sayfanın tamamı falan. Dediğimiz zaman direktmen ekranın görüntüsünü alıyor. Ha, ben bunu print, yani klavyenin üstündeki P R T S C R tuşuyla da yaparım diyorsunuz ama sadece belli bir alanı aldığı için o tuş, yani alt tarafları almayacak. Screengrab bütün sayfayı yakalıyor. Nereye kaydedeyim diyor. Şöyle yapalım. Masa üstünde yeni bir klasör oluştursak. Ee, yeni klasör dedim. Ne yazalım? Açık Akademi. Türkçe karakter yok. Akademi tasarım yazalım. Aç dedim. Buraya kaydetsin. Gördüğünüz gibi screen is saved, kaydedildi diyor. Tamam, bu sayfayı kaydetmiş olmalı. Bir bakalım. Ee, Açık Akademi burada. Şuna girdik. Evet. Birlikte aç diyelim. Evet, gördüğünüz gibi boydan boya aldı bunu. Şöyle. Tabii sadece resim olarak aldı ama footer'a kadar aldı. Yani alt sayfanın en alt kısmına kadar aldı. Şimdi diğer sayfalara bunu tek tek uygulayalım.
Eğitimlere girdik. Screengrab, Complete Page and Frame. Aynı yere kaydetsin. Kaydet dedim. Yine screen is saved. Aynı şekilde bunu devam ettiriyorsunuz. Başarı hikayeleri, save'den complete page, enter'ladım. Direkt aldı. Açık Akademi save. Eh, yanlış oldu. Aynı şeyi yaptım. Ve son ilk ona geldik. Bu uzun muydu? Yok. Uzun olan Açık Akademi T V, evet. Onu kısaltacağız. Bunu da aynı yere kaydettim. Evet. Kayıt işlemi bu kadar. Tabi bunları ee, ön izleme yapabiliriz. Şöyle, o evet. Bu o uzun olan şey. Uzun olan Açık Akademi T V diye gelen bize. Evet. Bu o sayfa olması lazım. Bakalım hemen. Evet, Açık Akademi T V bölümü bu. Biz bunu kısaltacağız yani. Ya da hepsini aynı da yapabiliriz. Bu kadar uzatmayacağım ben bunu. Geçtim bunu. Evet, bu hangi sayfa olması lazım? Başarı hikayeleri gördüğünüz gibi. Ee, bu eğitimler sayfası. <clears throat> Bu da en yüksek, yani ilk on. İlk on diye, en yüksek on puan diye yapmışlar. Sayfada slider yok. Yani geçiş dediğimiz. Güzel. Screengrab, bu videoda Screengrab mantığını anlattık. Mozilla eklentisi olarak gösterdik. Eklentiyi yaptıktan sonra da bir sonraki videomuzda sayfanın tasarımını yavaş yavaş başlayacağız. Logoya ve arka background, yani background zaten arka demek. Düzeltiyorum, özür dilerim. Logoyu e, aramayı getirebiliriz. Ve background'ı getirebiliriz. Bu gibi şeyleri yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.